Yeni gelen haberlere göre Hulk, 2017'de vizyona girecek Thor filminde yer alacak. İlk Yenilmezler filmi vizyona girdiğinden beri her solo Marvel filminde aynı soru soruldu. Öbür süper kahramanlar nerede? Neden yardım etmiyorlar? Aslında her Marvel solo filmi kendi içinde başka süper kahramanlar barındırdı. Bunların kaçı hayranları tarafından diğer karakterler kadar sevildi o tartışılır. Ancak gelen haberler doğruysa sinema evreninin en güçlü ikilisi Hulk ve Thor aynı filmde yer alabilir. Yeni filmin Thor'un memleketi Asgard veya dünya olmayan henüz bilmediğimiz bir gezegende geçmesi bekleniyor. Söylentilere göre Yenilmezler Ultron çağında Demir Adam'la savaşırken yarattığı karmaşaya ve hasara üzülen Bruce Banner, Thor'dan kendisini Asgard'a götürmesini isteyecek. Buradan sonra başka bir gezegene nasıl gidecekler bilemiyoruz. Ancak bildiğimiz bir şey var. O da Thor ve Hulk ikilisinin şu ana kadar oldukça komik anlarının bulunduğu. Özellikle ilk Yenilmezler filminin en komik bölümlerinden biri bu iki karakteri içeriyordu. Ayrıca filmdeki kapışma sahneleri de heyecan vericiydi. 3 Kasım 2017'de vizyona girecek Thor filminin adı Ragnarok. Bu kelime Thor'un adapte edildiği İskandinav mitolojisinde kıyamet anlamına geliyor. Yani Thor gerçekten sıkıntılı bir dönemden geçecek. Savaşacağı kişiyi yenmek için Hulk gibi bir canavardan yardım alması gerekebilir. Hatta bazı söylentiler filmde Planet Hulk çizgi romanından da bazı bölümler görebileceğimizi söylüyor. Zaten Planet Hulk filmi şu anda Marvel hayranlarının en çok yapılmasını istediği film olabilir. Hulk'ın solo filminin haklarının bir bölümü Universal'da olduğu için Marvel bir Hulk filmi yapmaya pek de hevesli değil. Bu yüzden Yenilmezler'de ortama çok iyi uyan bu karakteri benzer bir şekilde Thor filmine de getirmeye çalışıyor olabilirler. Bu Thor'un gişesinde de büyük bir yükseliş olmasını sağlayabilir. Olay kesin gerçekleşecek mi bilmiyoruz. Ancak Marvel hayranlarını mutlu edip aynı zamanda da para kazanmayı iyi biliyor. Umarız Hulk Thor filminde yer alır ve biz de bu iki devi bir arada savaşırken görürüz. 2016'nın en çok beklediğimiz 7 süper kahraman filmini ve Marvel hakkında bilinmeyen 10 şeyi kanalımızda bulabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup beğenip bizi sosyal medyada takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.